Evet, gelin size ben bir hikaye anlatayım. Bir gün Nasrettin Hoca'nın evine bir hırsız girmiş. Nasrettin Hoca da hırsızı görmüş. Hiç sesini çıkartmamış. Hırsız her şeyi torlamış, toplamış gitmiş. Nasrettin Hoca da peşinden gitmiş. Az gitmişler, uz gitmişler, hırsız Nasrettin Hoca'yı fark etmiş. Demiş, sen de kimsin? O da demiş ki, evimi torlayıp toplatıp buraya getirdim. Ben de sandım ki buraya taşındık.
Nasrettin Hoca'nın kapısının evine hırsız girmiş. Her şeyi toplayıp çuvalına koymuş. Nasrettin Hoca da onu görmüş. Sesini çıkarmamış. Hırsız evine doğru yol almış. Nasrettin Hoca da onun peşine doğru ilerlemiş. Hırsız kendi evine ayağını basınca onun onu fark etmiş ve hırsız sen de kimsin diye sormuş. Nasrettin Hoca az önce benim evimdeki her şeyi toplayıp çuvalına koydun ve evine geldin. İşte o evin sahibi benim demiş.
Nasrettin Hoca ile bir gün kapısının önüne bir hırsız girmiş. Hırsız her şeyi toplamış ve çuvalına doldurmuş. Hoca bunları yaparken hırsızı görmüş ve sessizce e, dinlemiş. E, e, hırsız e, sessizce evden çıkıp e, evine doğru yol almış. Hoca da sırtına çıkıp e, eve doğru onunla beraber gitmiş. Ama hırsız fark etmemiş onu. Eve gidince hırsız fark etmiş Nasrettin Hoca'yı. Sen de kimsin demiş. Hoca e, sen benim evimdeki her şeyi çalıp getirensin. Ben de buraya taşındığım için seni e, seninle beraber geldim dedi, demiş.
Nasrettin Hoca ile kapının evine toplanmış ve çuvalla doldurmuş. Hoca bunları yaparken hırsızı görmüş ve seni sesini çıkarmamış. Hırsız, hırsız sessizce evden çıkıp kendi evine doğru yola çıkmış. Hoca da onu takip edip arkasından evine girmiş. Girmiş. Sen de kimsin demiş. Hoca biraz ön Hoca biraz önce evimizdeki evimdeki getirdin, ben de buraya ta, taşındığım için seninle geldim demiş.
Varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Nasrettin Hoca'nın Nasrettin Hoca ile kapısının evine bir gece hırsız girmiş. Hırsız evindeki her şeyi toplayıp çuvalına doldurmuş. Nasrettin Hoca hırsızı görüp sesini çıkartmamış. Hırsız hızlı adımlarla kendi evine doğru yola koyulmuş. Nasrettin Hoca da hırsızı takip edip evine girmiş.
Hırsız Nasrettin Hoca'yı fark edip sen de kimsin demiş. Nasrettin Hoca demiş ki e, biraz, biraz önce evimdeki her şeyi getirip e, buraya getirdiğin için ben de seninle geldim demiş.
Bir gün Nasrettin Hoca'nın evine bir hırsız girmiş. Bakmış Nasrettin Hoca ne olur? Hırsız eşyalarını çal, çalmış gidiyor. Nasrettin Hoca da hep peşine tak, Nasrettin Hoca peşine takılmış. Ev, hırsızın evine gitmişler. Hırsız görmüş Nasrettin Hoca'yı. Demiş ki ne işin burada? Nasrettin Hoca demiş ki sen eşyalarımı buraya getirdin, ben de buraya taşındım.